Geldim. Sağ yine ben. Anne hesabından çekeyim dedim bir kez de hep şey hesap. Bu kim diyorsanız arkadaşım. Arkadaşım. Diyor değil. Diyor değil bu arada söyleyeyim. Neyse hadi. Lan Optimus Prime değilsin sen. Sen Optimus Prime değilsin. Git. Git Optimus Prime sen ben ben. Şaka şaka gel. Gel gel. Gel buradayım. Nightmare açacağız gel. Hmm. He. He. Bu arada sen verdiğim unitleri taktın mı? Yani taktın unitlerden. Verdiğim eşyaları he? Taktın mı? Unitlerden takacağım bu arada söyleyeyim. Unitlerden best equip'leri takılı hepsi. Tamam hani bakayım. Tamam gel. Gel buraya. Gel gel yanıma gel. Lan buraya buraya. Başlat direkt başlat. Ee, Nightmare açacağız. He açacaksın. Nightmare atak. Nightmare seç Nightmare. Nightmare, Nightmare. Whatever, what. Ya Enzo işte Enzo seçeceğiz ya. Enzo seç. Bak sen şimdi Unit'e falan koy ben para kasacağım biraz. Sen bir şeyler koy şuraya paran varsa. iki yüz param var değil mi? Şöyle bir şey falan şuralara bir şey koy. Ha, bunu koy mesela Ohio kameraman koy. O çok güçlü. Full bundan koyma. Ha, şöyle. Ya onlar çok önemli değil ya. Çok bir şey yapmaz onlar bize. Açma, açma, açma. So, He. T V Man değil, Maving T V Man. Maving, Maving. Ee, benim asıl isterim sen daha görmedin. Benim as... Ne? Çöp YouTuber'ımı hiç sevmiyorum. Hı? Yok değilim ben. Yok ki. Yok ki. Yok ki. Hocam tehdit altındayım, yardım. Bozuyorum diye bozukmuşum gibi davranıyor bana, yardım. Geldim. He? Alo sen benim asıl şeylerimi daha görmedin. Bu daha kötü olan. Bu daha kötü olan. Bu. beş yüz bir şeyler koy buraya. Ha şunu maxla, bunu maxla, bu çok güçlü, çok güçlü. Bu çok çok çok. Eee yeter be. Koyuyorum ben asıl bilgisayarımda. Speaker, speaker, man, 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 man. O Kinef upgrade'ı tamam. Yo neden vereyim? Onu almak ne kadar zor biliyor musun? Çok pahalı o, çok çok. Ha pahalı. Onu bulmak zaten işkence. Tamam değil ama çok zor buldum ben. Bilen size nasılsa. Ha burada asker var bir tane, gidiyor böyle aptal aptal. Alo bir tanesi böyle gidiyor ama yapacağım mı artık bir şeyler? Benim param yok.
Nasıl koyamıyorsun? on beş tane asker. Şu aşağıda on beş tane asker var mı? Var mı? on beş tane on beş tane yapınca koyamazsın başka. Yani yeni asker, bence askerlerini upgrade'le daha iyi oluyorlar. Time stopper. Biraz time stop yapayım dedim ya. Ha. Ha. Atama. Atmayın, atmayın. Buna bakma. Buna bakmayın arkadaşlar. Atmayın. Ona atabilirsiniz. Bana atmayın. Eee, upgrade. Yani geliştirebiliyoruz şeyleri. Bak bak bak, ne yapıyor, ne yapıyor. Ona kilitledi ve duruyor öyle. Aa, öyle. Aptal aptal duruyor. Ve öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Cici cici cici. Cici. Cici cici. Can değil. Şuraya bakar mısın beyefendi? Gidiyor bu. Bu gidiyor abi. Aldı başını gidiyor bu. Öldü. Aa, ölmedik. Canı yok. Koy. Bir şeyler. Koy. Bir şey koy. Bir şey. Bir şey sat. Bir şey koy buraya. Daha ben dokuz tane unit koydum. Ben unit koymuyorum ki ben çok. He. İstediğini yap. Arkadaşlar Discord'um, Discord neydi adı, hesabı değil de Discord sunucuma açıklamaları yorumlara bırakacağım. Oradan gelirseniz sevinirim. Yavaş yavaş geliştirmeye başlayacağım yakında. Çünkü bu geldi. Abonem bu da. Bu da abonem. Çünkü bu da abonem bu. Bu bu bu.
Ha doğru, The Forest olan bizle oynayabilir. İsteyen, çok isteyen varsa The Forest oynamak. Bir arkadaşla falan oynamak istiyorsanız yani birisiyle. Enayi ikimiz varız. Arkadaşlar galiba bu videoluk bu kadar. Hadi bye.